Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle harika bir meze olan humus tarifiyle beraberiz. Umarım sizler de yapıp denersiniz ve memnun kalırsınız. İster et yemeklerinizin yanına, ister kahvaltılarınızda tüketebileceğiniz harika bir mezedir. Ee, geçelim yapımına. Öncelikle iki su bardağı önceden ıslatılmış dolu dolu su bardaklarım bu arada olacak şekilde nohutlarımı tencereme alıyorum. Ben düdüklü tencerede pişireceğim çünkü çok daha pratik oluyor ama sizler isterseniz konserve, e, konservede kullanabilirsiniz. Ama siz eğer konserve kullanacaksanız üç bardak kullanmanız gerekiyor. Çünkü piştiğinde nohutlar büyüyeceği için bu oran biraz daha fazlalaşıyor. Üzerine dört su bardağına yakın su ilave ettim ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ederek ocağıma alıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Bir elimle kamerayı tuttuğum için birazcık kapatmakta zorlandım. Ama tabii ki iki elinizle yaparsanız çok daha kolay olacaktır. Kaynamaya başladıktan sonra benim nohutum yirmi dakikada pişmişti. E, mutlaka havasını alarak e, soğuk suyun altına tutarak havasını alıyoruz ve kapağını açıyoruz. Nohutlarımızı kontrol edelim. Benim nohutum yirmi dakikada dediğim gibi istediğim kıvama gelmişti. Nohutlarımızın çok iyi pişmesine lütfen özen gösterelim. Evet, haşlamış olduğum nohutlarım ılınınca e, kabuklarından bu şekilde ayırıyorum. Ben hiç kabukla uğraşamam derseniz kabuğuyla da yapabilirsiniz ama kabuksuz olduğunda çok daha pürüzsüz ve güzel bir kıvamı oluyor. E, bunu da ayrıca söyleyeyim. Ama ben uğraşamam, e, onu da yapmam demeyin. Kabuklu da yapabilirsiniz. Her ikisi de güzel olacaktır. Kabuksuz olduğunda tabii ki daha da e, pürüzsüz bir kıvam olduğu için ben kabuklarını ayırma taraftarıyım. E, eğer vaktiniz yoksa ya da siz yapmak istemiyorsanız tabii ki e, yapmayabilirsiniz. Evet, kabuklarından ayırmış olduğum nohutumu bir kaba alıyorum ve şöyle kabuksu, kabuklu olanlardan da bir yarım avuç kadar minik bir kase ayırdım süslemek için. Evet, bir rondoya e, bütün e, nohutlarımı aldım. İki diş büyük olacak şekilde sarımsaklarımı da içerisine rendeliyorum. Evet, üzerine dört yemek kaşığı olacak şekilde tahin ilave ediyorum. Şöyle eşit bir şekilde koymaya çalıştım ben. Aynı noktayı da koysanız karıştığında zaten hepsi karışacaktır. E, çok da önemli değil aslında. Üzerine bir tatlı kaşığı dolu dolu olacak şekilde kimyon ilave ediyorum. dört yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ilave ettim.
Benim limonum çok sulu olduğu için bir tane limondan o kadar çıktı. Ama sizlerin e, limonu daha susuz olabilir. O yüzden e, yemek kaşığı ölçüsüyle vermeyi te- e, tercih ettim. Ve haşlamış olduğumuz nohutun suyundan da birazcık ayırıyoruz. Bir çay bardağı kadar. E, ben ilk etapta iki kaşık ilave ettim. Daha sonra yeterli gelmediğinde tekrardan ilave ettim ve toplamda dört yemek kaşığı kadar e, nohut suyu kullandım. Bu da yarım çay bardağına denk geldi. Ve tadına tuzunu kontrol ederek biraz da tuz ilave ettim. Mutlaka tuz miktarını damak tadımıza göre ayarlayalım ve rondomuzu çalıştırıp güzel pürüzsüz olacak şekilde nohutumu çektim. Birazcık koyu kıvamlı olduğu için ben iki yemek kaşığı daha ilave ettim ve tekrardan e, rondomu çalıştırıp tekrardan çekme işlemini yaptım. Biraz hafiften böyle bir akıcı, çok akıcı değil tabii ki, çok aşırı yoğun kıvamlı olmasın, çok da sıvı olmasın. Gördüğünüz bu şekli aldığında artık e, humusumuz tamamdır. Ekmeğimizi isterseniz sürün, isterseniz et yemeklerinizin yanında yapın. E, gerçekten harika bir lezzet. Bu kıvamda olması yeterlidir. Kaşığımız da güzelce durabiliyorsa, yani bir mayonez kıvamında diyebilirim. Ben e, şekil vermek için bir e, sıkma torbası ve e, bir en büyük duylardan kullandım. Pardon, duy kullanmadım. E, keserek bu işlemi normal düz duyla da kullanabilirsiniz. Son dakikada e, fikrimden caydım. Çünkü sıkma torbamın ağzını kestiğimde de aynı sonucu alacağım için e, herhangi bir duy ucu kullanmadım. Çok büyük olmayacak şekilde sıkma torbamın ucunu kesiyorum ve bir su damlası görüntüsü vererek düz bir e, servis tabağına alıyorum. Burayı özellikle hızlandırarak yaptım ki herhangi bir sıkılma işleminiz olmasın. Sizler tabii ki bunu aynı şekilde yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Bunda özgürsünüz. Ama e, bu şekilde de sofrada gerçekten e, şık duruyor. Evet, birer tane atlayarak tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Su damlası görüntüsünü.
Sizlerde böyle bir sıkma torbası yoksa bir kilitli poşeti de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ve en üst kısmını da tekrardan en ortasına gelecek şekilde yaptım. Kalan humusumu da küçük bir tabağa koydum. Ve her bir su damlasının ucuna gelecek şekilde önceden ayırmış olduğum nohutumdan ilave ettim. Her birine bir tane koymayı tercih ettim ben. Sizler dediğim gibi tabii ki farklı farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben öyle uğraşamam derseniz normal tabağınıza koyup kaşıkla da şekillendirebilirsiniz. Evet, humusumuzun şekillendirme işlemi bitti. Şimdi üzerindeki sosu için e, tavama iki yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağımın çok fazla kızmasını beklemeden bir tatlı kaşığı da e, toz kırmızı biber ilave ediyorum. İster tatlı ister e, acı kullanabilirsiniz damak tadınıza göre. Zeytinyağımı şöyle sallaya sallaya bir dakika kadar kavurup o güzel kokusunu vermesini sağlıyorum. Evet, fokur fokur olduğunda artık e, zeytinyağımız yani sosumuz hazır demektir. Sosumuzu da hazırlamış olduğumuz humusun üzerine gezdiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bir kalp bırakırsanız ben de mutlu olurum. Böylelikle beni izlediğinizi anlarım. Ee, eğer denemiş olup e, beğenirseniz bunları da yorum kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü izleyenlerim e, tarifleri bakarken ben kendimden de biliyorum çünkü bir tarif bakarken yapılan e, kişilerin yorumları benim için çok önemli oluyor. E, yapan kişi tabii ki e, tecrübelerini anlatıyor. Ama bizim kanalımız olduğu için özellikle insanlar bazen güven duymayabiliyorlar. Yapan kişilerden daha böyle bir şeyler duymak istiyorlar. Yaptım güzel oldu ya da kötü oldu gibi yorumları da onları etkiliyor. O yüzden sizlerin yorumları benim için çok önemli. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzımızın tadı bozulmasın. Sevgiyle kalın.